Nedir kanalımızda Rhind Ahmes papirüsünden bahsedeceğiz arkadaşlar kısaca. Mısır'da Rhind matematik papirüsü 1800 milattan önce 1800'lerde arkadaşlar. Daha doğrusu 1600'lü yıllar desek daha doğru aslında, tam bir tarih verelim. 1600'lü yıllarda yazılmıştır. Bu papirüs Ahmes papirüsü adıyla anılıyor. Şu an British Museum'da 10.057-10.058 no ile kayıtlı. 1858'de Luxor'da bulundu. 6 metre uzunluğunda 35 metre genişliğinde bir papirüs. Orta Krallık dönemine aitti ve hiyeratik yazıyla yazılmıştı. Yazarı Ahmes adlı bir matematikçidir. Eserin orijinalini matematikle uğraştığı anlaşılan Ahmes, M.Ö. 1600 yıllarında, 1600-1650 yıllarında yazmıştır. Amacının matematik öğretmek olduğunu söyleyebiliriz. Bu papirüste çok rastlanan matematik problemleri ve çözümleri veriliyor. Aşağı yukarı 8. sınıf düzeyinde bir matematik günümüze uyarlarsak. Çözümleriyle verilen 87 soru paylaşma hesapları, yüzey hesaplamaları, faiz hesapları, kesirli sayılara ait hesaplamalar gibi basit ama gündelik hayatta matematik kullanmayı öğreten bilgiler bulunuyor. Yazılma tarihi tam net değil, yani kesin bir bilgi yok ama bir tane daha buna benzer şey var, papirüs var. Bu da Moskova'daki Moskova ve Golenishchev matematik papirüsüdür. Bu papirüs 15 feet uzunluğunda, 3 inç genişliğinde 25 tane problem çözümüyle duran bir döküman. Yazarı belli değil. Problemlerden 23 tanesi Ahmes papirüsündekilere çok benziyor. İki problem bayağı bir değişik. Bunlar zor problemler. İlki bir düzlemle kesilen kürenin hacim ve alanını bulmak. Diğeri ise yine bir düzlemle kesilen piramidin hacminin bulunmasına dair. Problemler doğru çözülmüştür. Bu antik Mısır matematiğinin üst düzey olduğunu gösteriyor aslında. Ama Mısırlılarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu arada şunu bir söyleyeyim hemen. Mısırlılar dairenin alanı çapına orantılı olduğunu biliyorlar. Pi sayısını 3,16 olarak bulmuşlardır. Onu söyleyelim. Mısır sayı sistemi 10 tabanına göredir. Rakamların gerek yazılımı gerekse kullanımı Roman rakamlarına benziyor. İşlem yapmak yorucudur, pratik değildir. Mısır'da matematik gelecek yıllarda gelişmemiş. Neredeyse 2000 yıl aynı düzeyde kalmıştır. Çünkü günlük ihtiyaçlara cevap veren bir matematik aslında. Nil deltası biliyorsunuz taşıyor. İşte kadastrocular geliyor, kişilerin topraklarını ölçüyorlar vesaire. Bu benzer üçgenleri kullanıyorlar falan. Dolayısıyla arkadaşlar geliştirmemiş adamlar yani. Şey kavramı yok, ispat kavramı yok. İşte nasıl diyeyim, geliştirme, bilimsellik pek yok. Adamlar günlük pratiklerine göre arkadaşlar belli bir limite gelmişler, orada durmuşlar yani, öyle söyleyelim. Bu noktada da diğer medeniyetlerde olduğu gibi Mısır'da da takvim hesaplamaları büyük bir önem arz ediyor. Bunu söyleyelim. Mısır'da tatil yani kutsal günlerin sayısı neredeyse çalışma günlerine eşitti. Rahip sınıfı bu durumdan çok yararlanırdı. Bunun sayesinde takvim yapıyorlar. Takvime zaman ayırabiliyorlar. Ayrıca Mısır'ı Mısır yapan Nil'in taşkınları ve rejimidir. Bunun zamanda ve doğru olarak belirlenmesi de çok hayati bir mesele. Mısırlılar güneşin günlük hareketindeki düzeni, yani güneşin gün içinde belli zamanlarda belli yerlerde olmasını zaman belirlemede kullanmayı düşünmüş olmalılar.
Güneşin bu düzenli hareketinden yararlanarak ilk güneş saatini yapmışlardır. Bu saat tasarımı çok basittir. Açık bir yere yüksekçe bir taş dikip gölgesini takip etmek yetiyordu. Mısır kuzey yarımkürede ve ekvatora yakın konumuyla güneş doğduğunda gölge tam batıda, güneş yükseldikçe gölge sağa doğru hareket ederek battığında da tam doğuya gidiyor. Günümüzde bile saatlerin akrep ve yelkovanları bildiğiniz gibi sağa doğrudur. Bu saat yönü Mısır mirasıdır. Bir günün 24 saat olması kabulünün de Mısırlıların ilk güneş saatinin sabah doğudan başlayıp akşam batıda biten gölgesini böyle dilimlendirmeleriyle ilgili olduğu düşünülüyor arkadaşlar. 12 sayısı biliyorsunuz 2, 3, 4, 6 ile bölünebilen güzel bir sayı ve o günlerde de çok kullanılıyordu. Günümüzde bile düzünü olarak onu kullanmaktayız. 10 ise yalnızca 2 ve 5'e bölünebilen alelade bir sayı olduğu için 12 sayısını tercih ediyorlar. Ölçüler yetişkin bir insan bedenine göre belirlenmişti. Dirsekten parmak uçlarına kadar olan uzunluğa bir kübit denirdi. Bir kübit her biri 4 parmak genişliğinde 7 ele bölünmüştü arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, öncelikle matematikten, Mısır matematiğinden ve onunla ilgili bir Ahmes papirüsünden bahsettik. Bir sonraki nedir videomuzda görüşmek üzere.